Rüyada inek görmek detaylı rüya tabirimizle sizlerleyiz. Bu videoda inek rüyasını detaylarıyla inceleyeceğiz. Ayrıca tüm rüya tabirlerinize kolaylıkla ulaşabilmek için şimdi ücretsiz abone olabilirsiniz. Rüyada inek görmek iyi bir rüyadır. Bolluk ve bereketin işaretidir. Eğer rüyayı gören bekar bir kızsa bu onun için hayırlı bir kısmet çıkacağına ve yakın zamanda olacak bir izdivacı işaret eder. İnek rüyası genel anlamda iyi bir rüyadır. Zenginlik, mal, mülk, kısmet gibi şeylere yorulur. Rüyada bir sürü inek görmek. Bir sürü inek görmek, rüya sahibi bekar bir kızsa hayırlı bir kısmete işaret eder. Rüya sahibinin karşısına seveceği, iyi ve zengin bir kişinin çıkacağına ve bu kişiyle olacak hayırlı bir evliliğe işarettir. Ayrıca rüya sahibinin iş yaşamında yaşayacağı yeni gelişmeler sayesinde istediği geliri elde edeceğine, fırsatların görüleceğine ve mutlu olacağı bir yaşama delalettir. Rüyada gebe inek görmek. Gebe inek görmek, rüya sahibinin elindekilerin çoğalacağına işaret eder. Mal, mülk ve parasının gün geçtikçe artacağına ve işlerinde hiç beklenmedik bir yükselmeye delalettir. Ayrıca rüya sahibinin hayırlar ve çevresindeki muhtaç kimselere yardımlar yaparak bu parayı iyi yerlerde değerlendireceğine işaret eder. Üstelik bugünlerde yeni fikirler edinecek rüya sahibinin işlerini daha da geliştireceğine delalettir. Rüyada inek sağmak. Rüyada inek sağmak iyi bir rüyadır. Rüya sahibinin yapacağı hayır işleri ve yardımları işaret eder. Ayrıca yeni gelişmelerin iş yaşamında da etkilerinin görüleceğine, rüya sahibinin gelirinin büyük ölçüde artacağına işarettir. Bu rüyayı gören kişinin hayatından bolluk, bereket ve zenginlik eksik olmaz. Üstelik kişinin bu başarılı işlerinin çevresi tarafından da takdir edileceğine işarettir. Rüyada inek yavrusu görmek. Rüyada inek yavrusu görmek kız evlada işaret eder. Rüya sahibinin kendisi veya eşi hamile ise bu onun kız evladının olacağına delalettir. Ayrıca rüya sahibinin hayatında büyük değişimler olacağına ve gelirinin artacağına işaret eder.
Rüyada inek ahırı görmek. İnek ahırı görmek, rüya sahibinin eline geçecek olan mal ve paraya işarettir. Üstelik eline geçen fırsatları değerlendirmeye ve iş yaşamında büyük bir yükselişe geçmeye delalet eder. Eğer görülen ahır yanıyorsa, rüya sahibinin kendisini kontrol edemeyerek bir kişinin kalbini kıracağını işarettir. Hatta bu sıralar çevresiyle fazlaca sorun yaşayacak olan rüya sahibinin kendisini kontrol etmesi gerekir. Rüyada inek sürüsü görmek. İnek sürüsü görmek, bolluk ve bereketin işaretidir. Rüya sahibinin hayatını istediği gibi yaşayabilecek kadar zengin olacağına işaret eder. Hatta rüya sahibinin herkes tarafından tanınan bir kişi olacağına delalettir. Ayrıca kişinin karşısına çıkacak büyük fırsatlar olacağına ve bu fırsatları görmek için gereken çabaya işaret eder. Rüyada inek pisliği görmek. İnek pisliği görmek paraya işarettir. Rüya sahibinin eline geçecek olan paraya ve gün geçtikçe daha da geçeceğine işaret eder. Hatta rüya sahibinin mal mülk edineceğine ve zenginleşeceğine delalet eder. Üstelik çevresi tarafından saygı duyulan ve itibar sahibi bir insan olmaya da işarettir. Rüyada siyah inek görmek. Siyah inek görmek, bolluk ve bereket içinde geçecek günlere işarettir. Rüya sahibinin gün geçtikçe eline daha fazla para geçeceğine ve zenginleşeceğine işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin çalışmaları ve emeklerinin karşılığını istediği gibi alacağına ve başarılı bir insan olmaya delalettir. Üstelik kişinin kendisini daha mutlu hissedeceğine ve huzurlu günlere işaret eder. Rüyada beyaz inek görmek. Beyaz inek görmek, rüya sahibinin alın teriyle elde ettiği paraya işaret eder. Hatta kişinin uzun süredir üzerinde uğraştığı bir olayın çözüme ulaşacağına da işaret eder. Bu olay sayesinde eline daha da fazla para geçecek olan rüya sahibinin huzurlu günler geçireceğine delalettir. Ayrıca rüya sahibinin çevresiyle olan sıkıntılarını çözeceğine ve tüm sorunlarının masaya yatırılıp konuşulacağına işaret eder. Üstelik kendisini manevi anlamda da geliştirecek olan rüya sahibinin mutlu ve huzurlu olacağı bir döneme gireceğine işarettir.